K P S S Güncel Bilgiler. Koronavirüsü ilk olarak Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkmıştır. Dünya Sağlık Örgütü hastalığa, bu hastalığa Covid on dokuz adını verdi. Covid on dokuz ilk defa yirmi üç Aralık iki bin on dokuz tarihinde kendini gösterdi. Türkiye'de ilk vaka on Mart iki bin yirmi tarihinde görüldü. Türkiye'de ilk Covid on dokuz kaynaklı ölüm on yedi Mart iki bin yirmi tarihinde oldu. Türkiye'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden ilk insan Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu olmuştur. Koronavirüsün en son girdiği Avrupa ülkesi Karadağ olmuştur. Covid on dokuzun merkezi Çin'den sonra İtalya ve A B D'ye geçmiştir. İngiltere diğer ülkelerin aksine Covid on dokuz mücadelesinde bağışıklık yöntemine gitmiştir.